Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM'e geldim. BİM'e yeni gelen aktüel ürünleri hep birlikte bir göz atalım. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Belante markasının bambu şöyle kasesi gelmiş. Bunun fiyatı da dört yüz yirmi dokuz T L. Boyutu da yirmi iki santim. Şu boyutlarda şöyle dış yüzeyi tırtıklı ve şöyle siyah. Gold mutfak gereçleri gelmiş. Bunlar da doksan dokuz T L fiyatları. Şöyle üçgen spatula var. Delikli spatula var. Şöyle soyucu var. Çırpıcı. Şöyle kepçesi var. Bir de rendesi var şu şekilde. Pizza dilimleyicisi ve açacağı var. Bunlar doksan dokuz T L fiyatları. Bambu kapaklı renkli cam kupa gelmiş. Bunun fiyatı da yüz kırk dokuz T L. üç yüz elli C C boyutlarında. Bu şekilde gri. Şöyle bambu kapağı da var. Ebatı da bayağı da büyük. Standlı bambu tuzluk seti var şöyle ikili olarak. Bunun fiyatı da iki yüz altmış dokuz T L. Ürün de şu şekilde jelatinden çıkartamadık. Gösterelim. Bu şekilde. Dörtlü altın rimli sosluk kaseler gelmiş. Bunların fiyatı da yüz on dokuz T L. Modeli ve boyutu bu şekilde. Şöyle altın rimli üçlü kaseler de var. Bunların fiyatı da seksen dokuz T L. Ürün boyutu da bu şekilde. Modeli böyle. Aynı modelin bir de altılı şöyle çay tabağı, tabağı, e, çay tabağı var. yüz otuz dokuz T L fiyatı. Ürün modeli de bu şekilde. Şöyle yandan da. Desenli meşrubat bardakları gelmiş. Bunların fiyatı da elli dokuz T L. beş yüz yetmiş C C'lik. Şöyle desenlerini göstereyim. Penguenlisi. Şöyle çiçek desenlisi. Şöyle kırmızı kalpli modeli var. Ve şöyle yaprak modellisi var. Ahşap şöyle kesme tahtaları var. Bunların fiyatı da yüz otuz dokuz T L. Bir de dikdörtgen olanı var. Bu yuvarlak olanı yirmi beş santim boyutlarında. Şöyle bir de çelik tutma kulpu da, kulpu da var. Ve şuna bakalım. Bunun boyutu da şöyle dikdörtgen olanı da yirmi sekiz santim.
Ben kendisini çekeceğim.
Bu altın rimli kaselerin, çay tabakların e, böyle iki katlı kurabiyeliği de var. Bunun fiyatı da yüz doksan dokuz T L. Şekilde kurulu olmadığı için içer, içinden çıkartıp gösteremiyorum. Desenli tepsi çeşitleri de yetmiş beş T L. Şöyle dikdörtgen olanı var. Şöyle karışık çiçekli. Bir de şöyle yuvarlak modeli var. Bir de siyahlı deseni vardı. Onu da gösterelim. Bunlar yetmiş beş T L. yirmi santim boyutunda yüz dokuz T L'ye şöyle derin kaseler var.
Barış biliyor da bence bilmiyor yarın olduğunu. Yarın
yüz dokuz T L bunlar.
Gürkan Bey öyle demiş. Yapacak bir şey
Okyanus markasının dönen makyaj organizeri var. Bunun fiyatı da yüz yirmi beş T L. Bu şekilde.
Yalan söylüyor bu arada. Gürkan Bey hiç söylediğini düşünmüyorum ben.
Şöyle kaç yeri var? bir, iki, üç, dört tane gözü var.
Neden biliyor musun? Bana gelmiş ne diyor biliyor musun?
Şu ortada kullanabiliyor mu bakayım?
E, Gürkan Bey şöyle dedi.
Evet. Şu ortaya da koyabilirsiniz fırçalarınızı falan.
Bir şey diyeceğim. Gürkan Bey diyebilir misin mesela Çağatay'a baktığın zaman Çağatay'a düşebilir mi?
Şekilde. Alt kısmı da şöyle ayakları var dört tane.
Ne dedi? Diyormuş ki bozuk para da almayın madem.
Bir de bunun şöyle daha büyük olanı var. Bunun fiyatı da iki yüz yirmi dokuz T L.
Ne güzel.
Onu da gösterelim.
Belki bekar da değil.
Şöyle kutudan görselini göstereyim.
E şey yapabilir misin?
Bu şekilde.
Yasemin ablaya gösterme yarın iki saat yani ay, üç saat gelse.
Uzunluk boyutu da otuz beş santim. Bu da aynı şekilde üç yüz altmış derece.
Ha. Biz niye sürekli gitmediğini
Şöyle yuvarlak kısmı dönebiliyor. Altında ayakları var yine aynı şekilde. Şurada da kaç? bir, iki, üç, dört tane gözü var bu tarafta da.
Gibi yani sanki diğer mağazaları kastediyor.
Fiyatı gayet iyi, güzel.
Neyse sıkıntı yok ya. Barış bir araya. E,
Ölçülü narenciye sıkacağı var. Bunun fiyatı da altmış beş T L.
Şokta da var. Biz e, benim bu aşağı indiği zamanını da bilmiyorduk.
Burada bir tane kalmış. Şöyle tutma yeri de silikon. beş yüz mililitrelik.
Şimdi şoka girdim. Kız dedi fiyatını bilmiyorum. Bilmiyorum.
İkili makas seti var. Bunun fiyatı da kırk beş T L. Şu şekilde simli ve şeffaf tutma yerleri.
Kıza girdim ki sistemden nerede gözüküyor de.
Lav markasının şöyle Eda çay bardağı var. Bunun fiyatı da yüz on dokuz T L. Şöyle modeli. Lav markasının şöyle saklama kabı var Vega. doksan dokuz T L bunun fiyatı. Şöyle krem kapaklı. Akasya kapaklı şöyle cam baharatlık var. Bunun fiyatı da elli beş T L. yüz yirmi C C'lik. Boncuk desenli şöyle üçlü sunum tabağı var. Bunun fiyatı da yüz doksan dokuz T L. Kumtel markasının şöyle mini ütüsü var, üçgen şekli. Bunun fiyatı da yedi yüz doksan dokuz T L, sekiz yüz wattlık. Ürün içeriğinde şöyle şöyle ütü altlığı var. Şöyle kesesi var. Torbası var. Bir de şöyle mini su kabı var, şeffaf. Şu şekilde Alt tabanı. Bir de şöyle buhar basma yeri var. Üst kapağında da şöyle silikon kapağı. Suyunuzu da buradan koyuyorsunuz. Gayet pratik böyle. Şöyle alt tabanlığı da. Altı da şöyle yüzeyde. Üçgen uçlu şöyle saklama kabı var. Fiyatı da kırk dokuz T L, yedi yüz mililitrelik.
Kız ne bayatı be?
Bu şekilde köşesinde kapağı da vakumlu.
Diğer ayın on beşine tarihleri hepsi. Tabii tabii gözünü ya indirim yapıyorlar.
Şöyle açılma yeri de rahatlıkla şöyle dökülür.
Altın gibi abla, dolar gibi.
Paşabahçe'nin kapaklı saklama kabı, kabı var. İki bölmeli. Bunun fiyatı da doksan dokuz T L.
Barış aklıma bir fikir geliyor, yapalım mı? Bunu buna koyalım.
Camı da bayağı kalın. Petek kurutmalık var. Bunun fiyatı da yüz otuz dokuz T L. on yediye elli bir elli santim boyutlarında şöyle genişliği. Şöyle görselini de göstereyim. İçinde şöyle siyah aparatları da var asmak için. Kumtel markasının şöyle kablosuz şarjlı sprey mopu var. Fiyatı da bin dokuz yüz doksan T L. Bu şekilde başlıkları var. Ee, su tankı, led ışıklı, temizlik paspası iki tane var. Bir de şöyle açma kapama düğmesi var. Şimdi şöyle içindekilerini detaylı bir gösterelim. Şöyle koyalım şöyle. Şöyle kullanım kılavuzu. Şu açma kapama borusu. Şöyle ikili paspası var. Bu şekilde. Şöyle alt tabanı da şöyle uzun borusu. Bayağı da ağır değil mi? Evet. Bu şekilde. Ha, bunlar yedek. Altında da zaten varmış. Şöyle takılı halde. Bu şekilde su koyma yeri de. Güzel. Şurada da led ışıkları var. Bu şekilde bir de şöyle şarj adaptörü var içinde. Bunların fiyatı, bir de su kabı var. Bunun fiyatı bin dokuz yüz doksan T L. La markasının şöyle bardaklı karafı var. Bunun fiyatı da yüz yirmi dokuz T L. Bu şekilde. Bardağın boyutu da modeli de çok güzel. Bu şekilde yüz yirmi dokuz T L'ye La markasının. Tepsili sehpa gelmiş. Çok şık. Şöyle beş tonlarında. Şöyle etiketi de yukarıda şu çiçeğin arkasında beş yüz T L fiyatı. Şöyle ebatında tam yazmıyor ama şöyle büyüklüğü bu şekilde. Metal bu arada. Şöyle. Şu ayak kısımları da Bu şekilde ahşap değil mi? Evet. Ayak kısımları da ahşap. Şöyle tekrardan şöyle sütlü kahve tonlarında şöyle ayarlamalı aparatları da var içinde. Bakayım onlara. Şu şekilde aparatları da. beş yüz T L bunun fiyatı. Çocuklar için şöyle ayıcık desenli çocuk oda nemlendiricisi var. Fiyatı da üç yüz yirmi dokuz T L. üç yüz elli mililitre üründe bu şekilde. Böyle plastik şekilde çevirince kilitleniyor. Bir de içinde şöyle kablosu da var. Şöyle şarjlı. Şöyle üst tarafından da buharı çıkıyor bu şekilde. Hisar markasının şöyle kapaklı sahanı var. yirmi santim boyutlarında. Bunun fiyatı da altı yüz kırk dokuz T L. Şöyle ürünü de gösterelim.
Bura anne.
Şöyle kapağı bu şekilde kulplu.
Bu ora anne. Evet, o da anne. Bu da baba. Bu da
İkili peluş mikrofiber bezler de gelmiş. Bunların fiyatı da altmış dokuz T L. Şöyle grili ve su yeşilisi var. Bir de şöyle lacivert ve toz pembesi var. yüz kırk dokuz T L'ye şöyle kristal ampul gelmiş. Bu şekilde. Bir de şöyle farklı bir modeli var. Onu da göstereceğim. Bunun fiyatı da yüz kırk dokuz T L. Bu arada bunlar cam. Bu şekilde içi böyle baloncuklu baloncuklu. Ağır bir şeydi. Yani çok değişik. Arkadaşlar videom buraya kadardı. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Başka videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.